Günaydın. Bugün yirmi Eylül. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Son bir haftadır satış baskısı altında olan yurt dışı borsalar bu sabah daha olumlu. Endekslerin güne toparlanma eğiliminde başladığını görüyoruz. Haftaya zayıf başlayan Amerikan endekslerinde dün gün sonuna doğru gelen alışlarla yaşanan pozitif kapanış bu sabah yurt dışı borsaları olumlu etkiliyor. Çin Merkez Bankası beklentilere paralel gösterge kredi faiz oranlarını değiştirmedi. Dün satıcılı kapanış yapan Asya borsaları bu sabah genelde pozitif. Avrupa borsalarının yüzde sıfır nokta beş ile yüzde bir arasında yukarıda açılması bekleniyor. Amerikan endeksleri vadeli tarafta da bu sabah yukarıda. Dolar endeksi ve A B D tahvil faizlerinde yükseliş eğilimi devam ediyor. Yılın en düşük seviyelerinde bulunan ons altın güne başlarken dünkü seviyelere yakın yatay hareket ediyor. Petrol fiyatları bu sabah hafif yukarıda. Hafta başında seksen yedi buçuk dolar seviyesine kadar gerileyen Brent güne başlarken doksan bir dolar seviyelerinde. Amerika'da bugün Ağustos ayı konut başlangıçları verisi gelecek. Piyasalarda önemli bir etkisinin olması beklenmiyor. Fed'in faiz kararı yarın akşam gösterge faizde yetmiş beş baz puanlık artış beklentisi sürüyor. Borsa İstanbul tarafında ise hafta başında beklenenden daha zayıf bir hareket yaşandı. Banka hisselerinde süren satışların genele yayılmasıyla Borsa İstanbul'da dün gün sonuna doğru devre kesici uygulandı. BIST yüz endeksi günü yüzde beş nokta yirmi altı düşüşle tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün de güne zayıf başlamasını öngörüyoruz. Özellikle dünden kalan pozisyon ayarlamalarının açılışta olumsuz etkileri yaşanabilir. Kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında gün içinde endekste teknik olarak yukarı denemeler beklenebilir. Bugün destek olarak sırasıyla üç bin yüz altmış, üç bin yüz ve üç bin seviyeleri izlenebilir. İlk önemli direncimiz üç bin üç yüz yetmiş seviyelerinde. Hisse tarafında teknik olarak endekste toparlanma hareketi içinde Koç Holding, Sabancı Holding, Şişecam, Şok Marketler, Türk Hava Yolları, Tekfen Holding, Ülker, Vestel Elektronik hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.